Merhaba arkadaşlar, ben Abdülaziz Üçer. Hepiniz mikrodalga derslerine hoş geldiniz. En son nerede kalmıştık? En son seri ve paralel elemanlar eklemiştik. Ve şimdi bunların ikisini birden eklemeyi düşünüyorum. Küçük bir örnek yapalım çünkü bu karşınıza çıkabilir bazı yerlerde. Mesela sadece paralel eleman eklemiştik, sadece seri eleman eklemiştik ama ya ikisi birden eklenirse bu sefer ne yapacağız? Bunu göstereceğim arkadaşlar bugün. Yalnız değerleri yazmamış mıyım? Ben onları bir yazayım arkadaşlar. Evet, zaten değerler yokmuş. O yüzden biraz uyduracağız arkadaşlar. Mesela ZL'miz ne olsun? 50 artı J 50 ohm olsun. R'miz var arkadaşlar bir tane 2 ohmluk. Kapasitörümüzün değeri 1 nanofarad. Sinyalimizin frekans değeri 1 GHz ve transmission line'ımızın uzunluğu 0.1 lambda. Şimdi bizden Z'ini istiyor arkadaşlar. Z'ini bulmamız için geçen bölümde öğrendiğimiz teknikleri kullanacağız. Lakin bu sefer sadece seri veya sadece paralel bir eleman yok. İkisini birden kullanmış. Ve bunun nasıl olduğunu göstereceğiz. Aslında çok da farklı değil, çok basit. Sadece işlem sırası var biraz. Ona dikkat edeceğiz. Öncelikli elemanımıza bakacağız. Öncelikli elemanımız hangisi? Öncelikli eleman bizim paralel elemanımız. O yüzden işi tam bu noktaya kadar paralel olarak yapacağız. Daha sonra bu noktadan sonra tekrar seriye dönüştürüp seri olarak devam edeceğiz. Ve bunu göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen vakit kaybetmeden işlemimize başlayalım. Bu arada Z0'ımızı 50 ohm verelim ki karışıklık çıkmasın. Hemen ZL normalizemizi hesap ediyoruz. 1 artı J1 basit olsun diye bunları seçtim. Ve bunu hemen çizelim. 1 zaten burada. J1 tam şu nokta arkadaşlar. Bunu artık hatırlatmasam da olur, biliyorsunuzdur muhakkak. Lakin çizesim geliyor. Böyle tam bu nokta 1 artı J1 yani ZL normalize. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? ZL normalizemizi 0.1 lambda jeneratör yönüne doğru döndüreceğiz. Jeneratör yönümüz nereydi? Tabii ki saat yönüydü. Öncelikle bir SVR çemberimizi çizelim. Daha kolay oluyor döndürme işlemi bilgisayar üzerinden. Bunu ben bir çizeyim. Şurada ZL'nin modülü kadar yarı çapında bir SVR çemberi çizeyim ve devam edelim. Evet arkadaşlar, çizdim ve biraz da çizgileri biraz kalınlaştırdım. Belki görmeniz zor oluyordur. Evet, ZL noktamız burası ve bunun SVR çemberi biraz elipse mi benzedi? Evet, biraz elipse benzemiş ama çok problem değil. Zaten yöntemi göstereceğim size. Bunu çember çizmeniz gerekiyor yani pergelle falan. Burada elips var elimde. Elipsten çember uydurmaya çalışıyorum. Bu kadar oluyor.
Evet, 0.1 lambda jeneratör yönünde döndürmemiz gerekiyor. O yüzden ZL'den bir noktasına bir doğru çekelim arkadaşlar ve böylelikle ZL'nin lambda değerini okuyabilelim. Doğru parçamızı çizdik. Şimdi ZL'mizin lambda değerini okuyacağım. Yalnız hangi çemberi seçmem gerekiyor? Üsttekini mi alttakini mi? Ben sola doğru artanı seçmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü pardon, sağa doğru döneceğimiz için sağa doğru artanı seçeceğim. Çünkü daha kolay olsun, toplama işlemi olsun. Buradaki değerimiz 0.163 lambda diyebiliriz. ZL'mizin lambda değeri için. Sola doğru da kaç gidecektik? 0.1 lambda. Yani elde edeceğimiz değer 0.263 lambda olacak. Hemen ona bakalım nerede diye. 0.230'lar burası, 60'lar burası, 63'te tam şurası olması gerekiyor arkadaşlar. Sürekli arkadaşlar diyorum. Bunu artık dememem lazım herhalde. Evet, tam bu nokta. Onu da bir çizelim doğruyla. Evet, 0.263 lambdayı da çizmiş bulunuyoruz. Burası bizim neremiz arkadaşlar? Burası bizim neremiz, garip oldu. Mesela burası ZL noktamızda. Bunlara değer vermemiz gerekiyor. En azından bölge adlarını vermemiz gerekiyor. O zaman buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Yani şu noktaya B diyelim. Bu noktaya A diyelim. Öyle devam edelim. ZB'miz. Evet. Burası bizim ZB noktamız arkadaşlar. Şöyle ZB normalize noktamız. Şimdi bu ZB normalize noktamızı arkadaşlar okumamız gerekiyor. Ama bundan önce bizim paralel bir toplama yapmamız gerekiyor burada. Fark ettiyseniz. Çünkü kapasitör var paralel. Ve ZL'mizle bu paralel kapasitörü toplamamız gerekiyor. Ve biz paralel elemanları kullandığımız zaman, paralel işlemleri yaptığımız zaman neye geçiyoruz? ZL'den, daha doğrusu empedanstan admittansa geçiyoruz arkadaşlar. O yüzden direkt admittansa geçmeyi öneriyorum. Hemen ne yapacaktık admittansa geçerken? ZL'mizin modülünü sabit tutup açısını 180 derece döndüreceğiz. Hemen onu yapalım. Elimizde ZL dedim, ZB'mizin. ZB normalizemizin lambda değeri 0.263 lambdaydı arkadaşlar. Yarım, yani 180 derece. 180 derece ne eşit? 0.25 lambdaya. Hemen toplayalım bunları. 0.25 lambda.
Bunları toplarsak 0.513 lambda elde ederiz. Zaten esas ölçümüz her 0.5 lambdada bir değiştiği için, sıfırlandığı için bundan 0.5 lambda çıkartabiliriz. Bu da 0.13 lambdaya karşılık gelir. Yani gideceğimiz mesafe, gideceğimiz konum daha doğrusu 0.13 lambda. O da nerede arkadaşlar? 0 burası. Artan değerlere bakıyoruz. 0. Bu 0.013 olacak. Her zaman bunu karıştırıyorum. Çünkü 0.513'ten 0.5'i çıkartırsak 0.013 kalır. 0.01 burası arkadaşlar. 0.02 burası. Demek ki tam şurada bir değer olacak. 0.13. 0.013. Şimdi buradan tekrar merkezimize bir doğru çekelim. Doğru parça çekelim. Ve admittansımızı, YB'mizi bulalım. YB normalizemizi daha doğrusu. Evet. Doğru parçamızı çektik arkadaşlar. Tam bu nokta bizim YB normalizemiz. Şimdi bu noktalara şurada isim verebiliriz. Burası neydi? A noktası. Burası neydi? B noktası. Ama ne için B noktası arkadaşlar? Burası ZA. Yani empedansın A noktasındaki değeri. Burası da empedansın B noktasındaki değeri. Burası da 180 derece dönmüş halde admittansın B noktasındaki değerine veriyor arkadaşlar. Şimdi buradaki paralel toplama işlemini, yani buradaki kapasitörle buradaki admittans toplamak için admittansın değerini okumamız lazım. Ama öncelikle size şeyi göstermek istiyorum. Devremiz nasıl bir hale geldi onu bir göstereyim öncelikle. Şöyle diyebiliriz. Burada yine gerilim kaynağımız var. Direncimiz daha buraya gelmedik. 2 ohm. Şimdi burada bir kapasitör. Burada da YB'miz var. Aradaki transmission line artık eridi arkadaşlar. Onu kaydırdık o kadar mesafe. Artık normal bir devre gibi şu kısım. Sadece bunları admittanslarını toplayıp bulmamız gerekiyor. Ve YB'miz normalizemizi bulalım arkadaşlar. YB normalize nedir? YB normalize gördüğünüz gibi yaklaşık olarak 0.300 kaçta geçiyor? 0.307 değil mi? 0.37. 0.37 reel kısmı diyebilirim. Çünkü şuradan geçiyor tam. Gördüğünüz gibi. İmajiner kısmı için de Okumamız gereken değer, bakın 0.1 burası. Şurası 0.1. Bizim değerimiz 0.8 ile, bunlar teker teker mi gidiyor? 1, 2, evet teker teker gidiyormuş. 0.9 da 0. Daha doğrusu biraz 0.8 gibi, evet. 0.8 diyebiliriz. Çok da zorlamayalım bence. 0.08 artı J 0.08 ohm. Bu bizim YB değerimiz. Şimdi arkadaşlar bize buradaki toplama işlemini yapmak için, admitansların toplama işlemini yapmak için YB normalize değerimiz değil, YB gerçek değerimiz gerekiyor. YB gerçek değerimiz. YB gerçek değerimiz nedir? YB normalizemiz bölü Z0'dır. Bunu bir hesap edelim. Evet, değerimiz gerçekten çok cins bir sayı çıktı arkadaşlar. 7.4 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı J 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu bizim 1 bölü 10. Şöyle yapalım. Bu şimdi bizim arkadaşlar admittans değerimiz, yani YB'miz. Bunu bulduk. İsterseniz şuraları biraz sileyim, temizleyeyim, daha güzel yazabilirim. O zaman direkt YB'mize toplayalım bunu. 7,4 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı J 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 3. Değerimiz nedir arkadaşlar? Şöyle bakarsak 6,2874 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı J 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 3. Evet, admitansımızı bulduk arkadaşlar. Bu. Bu da neredeki admittans onu söylersek, mesela buraya C noktası dersek arkadaşlar, şuraya. C noktasındaki admitansımız YC eşittir. İşte 6, şu ifade, işte yazmayayım. Şu ifade 6,2874 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı J 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 3. Artık bizim paralel işlemimiz bitti. Yani şöyle bir şeye döndü devremiz. Şöyle bir tane direncimiz var. Bir de ona başka bir direncimiz var. Admittansımız var. Burası 2. Burası admittans değerimiz bu. Artık gördüğünüz gibi arkadaşlar seri bir Bağlama var. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Bu admittansı tekrar empedansa çevirerek buradaki öbür empedans değeri olan R eşittir 2 ile toplamamız gerekiyor. Peki bu kadar karışık bir ifadeyi nasıl dönüştüreceğiz? Tekrar empedans değerine yapacağımız iş basit arkadaşlar. 1 bölü Y eşittir Z. Bunun 1 bölüsünü alacağız. Hemen ben sizin için alayım onu. Z eşittir. Evet, empedans değerimizi hesaplarsak 149,37 eksi J 38,01 ohm. Bu bizim empedans değerimiz oluyor şu noktadaki, yani bunun empedans değeri oluyor. Y, ZC diyebilirim. ZC. Peki Z in neydi? Z in şuradan bakarsak arkadaşlar Z in eşittir R yani 2 artı ZC. Buradaki empedans değeri yani 2 artı ZC. Direkt 2'yi toplarsak zaten şu reel kısmı, imajiner kısmı yok zaten buradan direkt direnç 151,37 eksi J 38,01. Evet arkadaşlar, bulmuş olduk. Yani buradaki Z'in değerimizi bir seri ve bir paralel eleman varken bulmuş olduk. Yöntem böyle. Biraz sayılar kötü çıktı. Çünkü biraz kafamdan yazdım örneği. Ama yöntem böyle. Yani bu şekilde yaparsanız doğru bulursunuz sonuçları. Artık stublara geçelim diyorum. O en önemli konular bence stublar. Ve vakit kaybetmeden geçelim diyorum. Hemen geçelim onlara. Evet arkadaşlar, stublara geçtik artık. Peki stub nedir? Ne işe yarar? Bunu bir konuşalım. Bir önceki derste gördüğünüz gibi devremizi match etmek için, aslında match etmek için kullanmadık biz oradaki elemanları ama kullanabilirdik. Yani aslında bir kapasitör takmanın, bir indüktör takmanın nedeni devreyi match etmek. Yani empedans uyumunu sağlayabilmek. Hani kompansasyon falan duymuşsunuzdur. Bunun gibi bir şey. Kompansasyon biraz daha güçle ilgili belki ama bu daha çok gücün maksimum olarak iletilmesi için, maksimum power transmission transferle ilgili. Eğer devrelerimiz match olursa, iki devremiz, buradaki devremizle buradaki devremiz, şöyle bağlayalım. Bu devreler empedans olarak birbirine match olursa buradaki gerilim veya güç diyelim maksimum olarak buradaki yüke iletilebilir. Zaten mikrodalga nerede kullanılıyor arkadaşlar? Mikrodalga RF daha çok anten ve haberleşme uygulamalarında kullanılıyor. Yani bizim antenimize verebileceğimiz maksimum gücün, yani verebileceğimiz gücün maksimumunu vermemiz lazım ki maksimum iletim sağlasın, maksimum radyasyon sağlasın veya aynı şekilde antenin topladığı gücü maksimum bir şekilde iletmesi gerekiyor. Kaynağımıza, bilgi kaynağımıza iletmesi gerekiyor. Yani her halükarda eğer RF ile uğraşıyorsanız empedans matching olayını yapmanız gerekiyor ki zaten çok küçük sinyaller alabiliyorsunuz antenle veya gönderebiliyorsunuz. Bu yüzden her sinyalin, her gücün önemi var.
O yüzden çok önemli empedans matching. Şimdi daha önce de bahsettiğimiz gibi empedans matching ya bir paralel veya böyle seri elemanlarla yapılabiliyor. Veya aynı şekilde bunların indüktör kullanabilirsiniz. Bunları ekleyerek, bu elemanları ekleyerek yapabilirsiniz. Veya arkadaşlar başka bir transmission line eklersiniz devrenize. Şimdi bu nasıl oluyor arkadaşlar? Şöyle bir düşünelim. Şöyle bir devremiz var. Burada yükümüz var. Bizim buradaki Z0'ımız eşittir 50 ohm. Buradaki ZL'miz ise mesela ne olsun? 50 eksi J50 ohm. Hatta 50 bile olmasın burası. Farklı olsun. 150 olsun. 150 eksi J50 ohm. Şimdi arkadaşlar bizim buradaki Z0 ile match etmemiz için bu ZL devresinin 50 ohm'a 50 ohm olması gerekiyor. Ki aradaki güç kaybolmadan hepsi bir şekilde iletilsin yükümüze. İşte biz bu durumda arkadaşlar stub denilen başka transmission line ekleme olayını kullanıyoruz. Nasıl mı oluyor? Mesela şöyle oluyor. Tam bu noktaya başka bir transmission line ekleyebiliyoruz. Ama gördüğünüz gibi ucunda hiçbir şey yok. Bir short circuit. Kısa devre. Peki bu kısa devrenin devreye bir etkisi var mı sizce? Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Buradan gelen gerilim hiç bu ZL üzerinden geçmez. Direkt kısa devre üzerinden geçebilir. Yalnız bu kısa devre dediğimiz şey arkadaşlar o kadar kısa bir şey değil. Yani bu bir lambda olarak değeri var. Mesela 0.3 lambda. Bayağı bir uzun. Bu yüzden normal bir kısa devre, bildiğimiz bir kısa devre gibi davranmıyor. Bunun da buradaki kısa devre bağlantının tam bu noktada bir empedansı oluyor. Kısa devrenin empedansı yükü olur mu diye sorarsanız mikrodalgada oluyor arkadaşlar. Hatta kısa devreyi bırakın, açık devrenin bile oluyor. Zaten iki çeşit stub'ımız var arkadaşlar. Birisi short circuit stub. Diğeri de open circuit stub. Open circuit nasıl oluyor? Aynen böyle oluyor arkadaşlar. Şurayı siliyorsunuz. Burası artık open circuit stub olmuş oldu. Yani iki tane iletim hattı bağlıyorsunuz bir nevi ve uçları açık. Yani ilginç geliyor, evet. İletilmez gibi geliyor, şey gibi geliyor ama bunların devreye empedans olarak etkisi var. Aynı zamanda stub'ları hem paralel hem seri olarak ekleyebilirsiniz. Yani mesela bu bir paralel stub'tı. Gördüğünüz gibi paralel olarak eklenmiş devreye. Mesela şöyle de bir seri stub ekleyebilirsiniz. Mesela şöyle open circuit seri bir stub.
<laughs> Şimdi biraz komik gelebilir size buradan akım akar mı, burası açık devre diye. Arkadaşlar yüksek starda çalışıyoruz. Ve bu da open circuit stub, yani çalışan bir şey. Bu çalışıyor arkadaşlar. Sadece bu da empedans matching olayı için çalışıyor. Devrenin empedansını değiştiriyor. Bunu koymadığınız takdirde mesela eğer match değilse, bunu koymadığınız takdirde buraya giden sinyal daha az. Ama bunu koyduğunuz takdirde, yani buraya bir açık devre stub taktığınız takdirde daha fazla enerjiyi aktarmış olabiliyorsunuz. Aynı şekilde bunu open circuit stub da yapabilirsiniz böyle. Şimdi arkadaşlar gelin bir şeye bakalım. Bu kısa devrenin ve açık devrenin nasıl bir empedansı oluyor? Şimdi mesela şöyle bir stub şeyimiz olsun. Açık devremiz olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir gerilimimiz var. Yani şeyimiz var. Hatta o yazmasak da olur da bu neyse. Burası open circuit açık devre stub'ımız. Şöyle bir şey yapalım. Burası kaç olsun? Şu mesafe. Şunu çizelim. 0.3 lambda olsun arkadaşlar. Şimdi bu 0.3 lambda, o zaman şuradaki bizim Z in'imiz nedir? Bunu bulalım hep beraber. Şimdi yükümüzde open circuit olduğu için arkadaşlar open circuit noktasına bakacağız ilk başta. Open circuit noktası empedans için neresiydi? Tam sağ taraf. Bu noktada arkadaşlar. Burası açık devre kısmı empedans için. Yani tam 0.25 lambdanın olduğu yer. Peki biz neredekini istiyoruz? En baştaki Z'ini istiyoruz. Baştaki empedans istiyoruz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Jeneratör yönünde 0.3 lambda gideceğiz. Jeneratör yönü nereydi arkadaşlar? Saat yönü. 0.3 lambda gidelim. O zaman yazalım arkadaşlar. Toplama işlemimizi yapalım. 0.25 ilk konumumuz open circuit'ın olduğu yer artı 0.3 lambda. Bunları toplarsak 0.55 lambda elde ederiz. Peki 0.55 lambdamızın yeri neresi arkadaşlar? Burası 0.5. Aynı zamanda 0.0 diye gösterilir. 0.55 direkt burası oluyor arkadaşlar. Şurası. 0.55 görüyorsunuz. Bu nokta. Şimdi arkadaşlar bu noktanın empedans değerini okuyalım isterseniz sizlerle. Fakat gördüğünüz gibi, hatta şöyle düzgün bir çizgi çekeyim. Evet, bu noktadan merkeze doğru bir doğru çizdik arkadaşlar. Bunu empedans değerini okuyacağız. Yalnız gördüğünüz gibi arkadaşlar bu nokta tam sınırda. Yani bu noktanın şey birleşeni yok.
Reel kısmı yok. Gördüğünüz gibi büyük çembere baktığımızda reel kısımları nasıl buluyorduk? Şu çemberleri takip ederek buluyorduk değil mi? Şuradaki 5, 4, 0.3, 0.2, 0.1 çemberlerine bakıyorduk. Bu noktamız tam olarak en dış çemberde, yani 0. R'miz 0 arkadaşlar. Reel partımız 0. Yukarıda olduğu için artı olacak. İmajiner kısmımız artı. J kısmımıza bakacağız. J kısmımız burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 0 nokta kaç oluyor? 5 tane boşluktan ilkini biraz geçmiş. 330 J 0.330 diyebiliriz. Bu bizim open circuit'ımızın Z-in noktasından bakarken, yani burada A dersek A noktasından bakarken ki empedansımız. Yani open circuit olmasına rağmen, açık devre olmasına rağmen bir empedans değeri var. Şimdi bir de kısa devreye bakalım. Evet, kısa devremizi çizdik. Şimdi yine aynı şekilde hiçbir şey değiştirmeden 0.3 lambda gerideki değerini, kısa devrenin empedans değerine bakmak istiyoruz. Kısa devre neydi arkadaşlar? V min, yani short circuit noktası. Orası da tam olarak burası empedans için. Yalnız empedans ve admittans için karıştırmayın arkadaşlar. Empedans için kısa devre noktası tam burası. Gideceğimiz yön jeneratör yönü yine. Çünkü biz kısa devredeyiz ve gitmek istediğimiz yön burası. Gitmek istediğimiz mesafe 0.3 lambda. Zaten burası 0'dı. 0.3'te tam olarak dönüyor, dönüyor ve buraya geliyor arkadaşlar. Şurası. Ve bunun değerini okursak arkadaşlar yaklaşık olarak yine R'si 0. 0. Alt tarafta olduğu için eksi. Eksi J. Kaç oluyor orası? 300 0.32. 32 lambda. Evet arkadaşlar. Diğerinde 33 mü bulduk bilmiyorum ama aslında aynı değerlerin gelmesi normal yani. Yaklaşık değerlerin gelmesi normal. Şimdi arkadaşlar bir şey fark ettiyseniz öncelikle şunu söyleyeyim. Bu stublarda eğer bir yük yoksa, yani şuradaki bir yük yoksa, yani stub'ımız şöyle değilse, ki böyle stub da aslında biraz garip oluyor. Mesela şurası normal bir bizim iletim hattımız. Buradan stub yapmışlar. Burada başka bir yük var. Eğer böyle değilse, normal bir şekilde burası kısa devre veya açık devre ise, o zaman arkadaşlar buradaki reel kısmımız, bu stub'ın reel kısmı etkisi sıfır arkadaşlar. Yani bir reel kısmı etkisi yok. O yüzden taktığımız stublar sadece kapasite yani kapasitif ve indüktif etki yapabiliyorlar. Yani sadece bu J değerimizi değiştirebiliyorlar. Yani bizim stampımızı match yapacakken stampımızın match yapma özelliğini sağlayan kısım burası. Yani daha doğrusu imajiner match yapma kısmını sağlayan bölümü. Yani bu kısım reel kısma hiç dokunmuyor. Bu stampın uzunluğu reel kısmımızı değiştirmiyor. Sadece imajiner kısmımızı değiştiriyor. Peki reel kısmı nasıl değiştirebiliriz arkadaşlar? Reel kısmımızda değiştirebileceğimiz parametre buradaki mesafe. Buna D mesafesi derler genelde arkadaşlar. Bu D mesafesi, yani stampın yükten olan uzaklığı bizim reel kısmımızı match etmemiz için match etmemizi sağlayan kısım. Yani elimize bir devre geldiğinde ve bizden match olması istendiğinde reel kısmını match etmek için buradaki stampın yükten olan uzaklığını kullanacağız. İmajiner kısmını match etmek için de stampın uzunluğunu kullanacağız. Burada paralel olmuş, seri olmuş, bunlar çok önemli değil. Sadece admittans ve empedans değişimi yapacağız. Aynı şeydeki gibi. Daha önce eleman eklediğimiz gibi. Paralel ve seri olması çok önemli değil anlayacağınız. Ama genel olarak stublarda paralel stublar tercih ediliyor. Nedeni belki daha basittir, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümde stublara şöyle bir giriş yaptık. Gelecek bölümlerde örnek soru çözümleriyle beraber konuyu işleyeceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.